Merhaba arkadaşlar, ben Hanife Durmaz. Niksar Gazi Osman Paşa Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 2. sınıf öğrencisi. Bugün size yapmış olduğum iki tane projemden bahsedeceğim. İlk olarak Adım Sayar. Adım Sayar'da nasıl yaptım? İlk olarak yukarıda solda Project kısmından Start New Project seçip projemin adını buraya yazıp daha sonra bir sayfa boş bir sayfaydı ve ben bu boş sayfamda ilk olarak arka plan rengini siyah yaptım. Diğer yazılarım daha net güzel gözüksün diye. İlk olarak image ekledim. Image'imi user interface'ten image kısmından sürükleyip buraya koydum. Bunun boyutunu ve yüksekliğini, boyutunu ve genişliğini ayarladım. Onu da soldan properties yani özellikler panelinden height ve width kısmından ayarladım. Height'ını 158, 150 piksel, width'ını fill parent yaptım. Daha bunun boyutunu ve şeyini ayarladıktan sonra, genişliğini ayarladıktan sonra yaptığım şey vertikal ekledim. Bu vertikal arrangement'i de layout'tan buradan ekledim. Bu. Bunu da buraya sürükledim. Bunu da boyutunu ve şeyini ayarladım. Bunu ortalamak için center'ı boyutunu işte vertikali ortalamak için center 3'ü kullandım. Yani ortalasın diye. Daha sonra boyutunu ve genişliğini ayarladım. 200 piksele fill parent yaptım yine. Ve bunun rengini de custom olarak custom'dan rengini kendim ayarladım. Daha sonra label ekledim. Adım sayısını yazmak için onu da user interface'ten label kısmından sürükleyip koydum. Bunu da ortalamak için yine hani zaten vertikal ortaladığımda direkt label ve yazdığım yazıların hepsi ortalanıyor zaten. Çünkü vertikalin içine koyduğum için label'ları ve butonu. Bunun yazısını font italik yaptım ve kalınlığını da inceydi. Ben kalın yaptım font bold'dan. Daha sonra adım sayımın sayılarım belli olsun onu kırmızı olarak yaptım. Text color'dan red yaptım. Bunun şeylerini falan hiç ellemedim. Boyutunu ve genişliğini hiç ellemedim. Ama font size'ını 18 yaptım. Daha sonra yakılan kaloriyi de aynı şekilde bu yazıyı da label ekledim. Ve onun kalorisini belirlesin diye sayı olarak onu da kırmızı yaptım text color'dan buradan. Daha sonra bunun da kalınlığını falan hiç ellemedim. Font italik hiçbir şey yapmadım.
Daha sonra font size'dan 18 olarak ayarladım. Daha sonra buton ekledim. Bunları geri hani ben adım saydığımda yakılan kalori falan hepsini gösterdikten sonra tekrar sıfırlayıp tekrar başa alsın diye bir buton ekledim. Butonumda değişiklik olarak background color'ı default olarak kaldı. Ellemedim. Font size'ını 20 yaptım. Biraz daha büyük gözüksün diye. Ve buraya text'ten burayı sıfırla yaptım butonun ismini. Daha sonra text color'ını sıfır yaptım yine ama text color'ını siyah yaptım default'la. Bunun da height'ını ve width'ını 40'a fill parent yaptım. Bunun kodu kodlaması soracaksanız onun kodlamasında pedometre eklediğim için pedometre koyup buradan direkt pedometreye tıkladım ve buradan bunu ekledim. Walk speed'e ekledim. Daha sonra buradan label 2 ile label 4'ü benim o kullandıklarım. Çünkü 1 ile 3'te zaten sayılarını direkt otomatik belirteceği için label 2 ve label 3'e 1, 1 yaptım ve 0.05 yaptım kaloriyi de adım sayısında birden başladım. Buton 1'e label 2 ve label 4'ü ekleyip bunların da sayılarını 0 yaptım. Pedometre ekledim. Sayfama başlatsın. Mesela benim adım saymamı istiyorsam ve kalorisinin yakıldığını, ne kadar yakıldığını belli etmesini istiyorsam pedometre ekledim. Onu size göstermedim. Bu pedometreyi de sensörden aşağıdaki pedometreden sürükledim ve ekrana bıraktım. Onun hiçbir şekilde ellemedim. Bura böyle 2000'e 0, 0.70. Bu projem böyle. Sıradaki projem, ikinci projem demiştim. O projemde zar atma oyunu. Zar atma oyununda yaptığım tek şey şöyle. İlk olarak arka plan rengini, background color'ını black yaptım. Ondan sonra telefonu sallayın yazısına label ekledim. Label'la yaptım yani. Label'ımın font size'ını yani büyüklüğünü, yazının büyüklüğünü 35 yaptım. Hiçbir şekilde kalınlığını, italik yazı tipini hiçbir şekilde değiştirmedim. Height'ını 90 piksel, width'ını da fill parent yaptım. Text'ini telefon sallayın olarak yaptım. Ondan sonra bunun ortalaması için center ekledim buradan. Text align'den. Daha sonra text color'ını beyaz yaptım. Çünkü arka plan rengim zaten siyah.
Daha sonra yaptığım şey image eklemek. Image'imi tek tek buraya medyadan upload file'dan dosyalarından seçip tek tek koymak. Ama ben buradan picture'dan direkt ilk başta zar 1'i koydum. Çünkü birden bir gözüksün. Birden sallayınca devam etsin. Sallayıp durduracağız. Ve bu sallayıp durdurma özelliğini yapsın diye, yani salladığında göstersin, diğerlerini değiştirsin diye sensör 1 ekledim. Metre. Onu da aynı şekilde sensörlerden bunu ekledim. Daha sonra bunun kodlarında da Blocks'a girip Initialized Global ekledim Variables'tan bu. Bunu buraya koydum. Sonra bunu mat'tan 0 aldım en baştakini ve buraya koydum. Daha sonra when do koydum. Sonra buradan sensör şeyini ekledim. Hani sallamasında şey yapsın diye. Onu buraya ekledim. Daha sonra global zar numarasını, sonra random 1 ve 6 olsun. 1'den 6'ya kadar yaptım çünkü. Daha sonra sırayla zar numarasını 1 ve koyduğum resimlerin tek tek koymuştum. O resimlerin isimleri, ama ismi neyse, koyduğum resmin ismi neyse buraya da onu yazmak zorundayım. Yazmazsam çalışmayacağını biliyoruz hepimiz. Buraya image tag'den image picture'ı koyup sonra text'ten bunu ekledim. Sonra zar 1.png koydum. Diğerinde de aynı şekilde bu sefer 2. Sonra zar 2.png. 3 zar 3.png yaptım. Böylece devam ettim. En sonunda da zar 6.png. Bu şekilde kodumu yaptım. İstiyorsanız nasıl çalıştırdığını göstereyim. Diğerini göstermedim, onu da göstereceğim aynı şekilde. Zarım şu şekilde. Telefonu elime aldığımda salladığımda duruyor. Sallıyorum, bırakıyorum. Sallıyorum, bırakıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Böyle bir uygulama yaptım. Daha sonra diğerine gelecek olursak onu da aynı şekilde açalım ve onun da nasıl çalıştığını size göstereyim. Adım sayarımda şu şekilde çalışıyor. Yürüdüğümde adım adım bana gösteriyor. Yakıldığı kalorisini de gösteriyor.
Yürüyüp duruyorum. Durdukça şey yapmıyor. Ama yürüdüğümde direkt otomatik olarak aldığım adım sayım otomatik olarak böyle gözüküyor. Fırladığımda telefonumdan yapıyorum. Sıfırladığımda otomatikman böyle oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla.